Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Tanrı göklerin, yerin ışıklar verenidir.
Allah Allah.
Bu nur içi çeralı kandil nuru gibidir.
Allah Allah.
Bu çera bir billurun içindedir.
Allah Allah.
Bu billur parıldayan bir yıldız gibi balkayıp durur, Yakılır.
Allah Allah.
Doğulu da olmayan, batılı da olmayan, mübarek kutsallaşmış zeytin ağacından, Onun yağı bir ateş.
Allah Allah.
Ona değmese de, pek ona dokunmasa da sanki ışık verecek nur üstünde nurdur o.
Allah Allah.
Tanrım pek iyi bilir. Kimi dilerse onu bu nuruna iletir. Hak Teala insanlara mesel getirir durur.
Allah Allah.
Her şeyi bilen odur, her şeyi bilen odur. Nur suresi 35. ayet. Bu ışık Allah'ın yüksek tutulmasına ve içlerinde adının anılmasına izin verildiği evlerde yakılır.
Allah Allah.
Onlar buralarda sabah akşam onu tesbih eder.
Allah Allah.
Çera ruşen, Fahri
Allah Allah. Aşk ile diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Piran, Pir Olsan, Küşad Meydan, Kubbe-i Abdalan, Kanun Evliya, verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine salavat.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Muhammed, Ali Muhammed, evladı Ehl-i Beyt.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Yaradan'ın nuru aşkına.
Allah Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Peygamberliğin nuru aşkına.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed.
Velayetin nuru aşkına.
Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Çün çera uyandırdık Fahri Hüda'nın aşkına.
Allah Allah.
Allah Allah.
Seyyidül Kevneyn Muhammed Mustafa'nın aşkına.
Allah Allah.
Saki Kevser Ali Murtaza'nın aşkına.
Allah Allah.
Hem Hatice-i Fatma Hayrün Nisa'nın aşkına.
Allah Allah.
Şah Hasan Hülki Rıza hem Şah Hüseyin-i Kerbela.
Allah Allah.
İmam Etkiya Zeynel Aba'nın aşkına.
Allah Allah.
Hem Muhammed Bakır o kimin nesli Pak-ı Murtaza. Cafer-i Sadık İmam-ı Rehmeda'nın aşkına.
Allah Allah.
Musa-i Kazım Serfiraz Ehli Hak. Hem Ali Musa Rıza Sabriyan'ın aşkına.
Allah Allah.
Şah Taki ve Banaki hem Hasan Ül Askeri ol Muhammed Mehdi sahibi livanın aşkına.
Allah Allah.
Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin aşkına.
Allah Allah.
Aşk ederek yanan yakılan aşikanın aşkına.
Allah.
Yürü. Allah Allah, Allah Allah. Hayır hizmetin kabul ola, muradın hasıl ola. İstediği dileğini Hak Muhammed Ali vere.
Allah Allah.
Büyüklerden ayırmaya.
Allah Allah.
Fitil gibi yanmayı, mum gibi erimeyi, hak aşkıyla insanlığa, Ehl-i Beyt'in aşkını ve ilmini yaymayı cümlemize hak nasip eyleye.
Allah Allah.
Allah Allah diyen diller mesut ola.
Allah Allah.
Şad ola. Şah-ı Merdan Ali Bozat'ın Hızır muradını vere. Gerçek Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Allah Allah.
Aşk ile.
Pir aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
O zatı Hızır aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Cümle aşıklar aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Şehidi şühedalar aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Mümin Müslim meydan açtı ya Ali, yansın hak aşkına, uyansın çera, Pirim Hünkar Hacı, Bektaş-ı Veli, yansın hak aşkına, uyansın çera, yansın Hak Muhammed, Ali aşkına, Hatice Fatıma, nura boyandı Hasan Hüseyin'den, içenler kandı Zeynel Abidin'e, semalar yandı, yansın hak aşkına, uyansın çera, yansın Hak Muhammed, Ali aşkına, Muhammed Bakır'dan Cafer yoluna, Musa'yı Kazım'ın Gonca gülüne, Şah İmam Rıza'nın sadık kuluna, yansın hak aşkına, uyansın çera, yansın Hak Muhammed, Ali aşkına dost.
Pir aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Hak aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Muhammed Ali aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Ehl-i Beyt aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Ana Fatıma aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Zeynep Ana aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Kerbela şehitleri aşkına diyelim Allah Allah.
Allah Allah.
Ta ki naki meydanımız varımız, Hasanül Askeri, sadık yarimiz, Muhammed Mehdi'dir. Şevki nurumuz, yansın hak aşkına, uyansın çera, yansın Hak Muhammed, Ali aşkına, Pir Sultan Abdal'ın zikrim hak ile, hakikatte hakka tarı çekile, kıyamete kadar yana yakıla, yansın hak aşkına, uyansın çera, yansın Hak Muhammed, Ali aşkına Allah Allah.
Allah Allah.
Eşk ile. Hü ya Ali. Bir gece.
Etsin. Evet, siz de kalkın. Olsun. Kaç kişi? Olsun, olsun. Dua hep beraber söyleyin, çoğalsın. Kaç kişi?
Destur pirim.
Destur haktan ola.
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali.
Destur pirim.
Destur şahtan ola.
İsmi Şah Allah Allah.
Allah Allah.
Biz üç bacıyız.
Allah Allah.
Biri naciz.
Allah Allah.
Kızlar ceminde süpürgeciyiz.
Allah Allah.
Süpürgeyi süpürdü Selman.
Allah Allah.
Kör olsun yüzü Mervan.
Allah Allah.
Zuhure geldi beyti sebebi zaman.
Allah Allah.
Eyvallah. Nefes giderir.
Allah Allah, Allah Allah. Sahibi Selman, Mülk-i Süleyman, cennete rıdvan. Yetişe canımıza ol Şah-ı Merdan.
Allah Allah.
Hayır hizmetleriniz kabul ola.
Allah Allah.
Muradınız hasıl ola.
Allah Allah.
İsteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere.
Allah Allah.
Bu yoldan, bu